Bursa Muhalif ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bu akşam Rusya-Ukrayna krizini konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor İlhan Uzgel. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam direkt konuya girmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Rusya Devlet Başkanı Putin'in yaptığı hamleler sonrası Batı ile Rusya arasında yeni bir perde açıldı. Bu perde sonrasında bir karşılıklı bir açıklamalar var. NATO tarafından, Avrupa ülkeleri tarafından yaptırım yönünde bir açıklamalar. Rusya'nın buna karşı açıklamalar. Bu süreci nasıl okumamız gerekiyor?
Ee, yani sürecin birkaç boyutu var. Yani birkaç düzlemde yaşanıyor kriz. Yani bir tanesi küresel siyasetle ilgili. Yani Rusya biraz da Çin'in büyümesi, Batı üstünlüğünü biraz zorlaması, e, dünya sisteminin biraz daha hani çok kutupluluğa doğru gitmesinin verdiği imkanla Ukrayna üzerinden e, Batı'nın e, sınırlarını test etmeye çalıştı. Hani bir boyutu bu. İkincisi işte kendi güvenlik algılamaları var biliyorsunuz. NATO'nun genişlemesi, eski Sovyet Cumhuriyetlerinin ve Doğu, Doğu Blok ülkelerinin NATO'ya dahil olması, bunu bir tür varoluşsal tehdit olarak hani görmeye başlaması, yani buna karşı da tepki göstermesi, bunların hepsi birleştiğinde hani elimize Ukrayna krizi diye bir e, kriz geldi. Bir de tabii yani Batı artık çatışmak istemiyor. Yani Amerikan sistemi e, gücünü bölgesel çatışmalara harcamak istemiyor. Bunu uzun süredir söylüyorlar biliyorsunuz. Hani siz de fark etmişsinizdir. İzleyenler de dinleyenler de fark etmiştir. E, çekiliyor bazı yerlerde. Mesela Afganistan'dan çekildi. E, Irak'tan tamamen çekilmedi ama mesela hani savaşan asker yok. Irak'ta savaşmıyor Amerika. E, fark ettiyseniz mesela Amerikan askeri kaybı yoktur Irak'ta. Askeri varlığı var. Hani iki bin beş yüz kadar asker var. Yani başka yerlerden böyle çok büyük miktarda askerler falan çekmiş değil. Ama bölgesel sorunlarla enerjisini harcamak istemiyor. Yani Putin bunun farkında. Dolayısıyla da E, Batı'nın bir e, askeri e, girişimde, harekatta, karşı harekatta bulunmayacağını biliyor. Onun verdiği rahatlık içinde hani Ukrayna'dan hani bu koşullarda bir parça daha koparır mıyım diye e, denemek istedi Putin. Şimdiye kadar dikkat ederseniz e, şey gidiyor, yani dikkatli gidiyor, öyle paldır küldür bir işgal yok. Ama ufak ufak yani Batı'nın tepkisini ölçerek devam ediyor süreç.
Uygun koşullarda yaptı bu hamleyi. Batı ile Amerika arasında bir uyuşmazlık, anlaşmazlık konusu var. Almanya'da seçim yeni oldu. Fransa yeni seçime gidecek. Yani böyle koşullarda NATO'nun müdahalesine Putin'in karşılık vermesi biraz daha olanaklı gibi duruyor herhalde.
NATO müdahale etmeyecek. Yani hiçbir zaman etmiyor. NATO'nun görevi Ukrayna'yı korumak değil. Böyle bir görevi yok. Yani misyonun içinde bu yok. Ha, e, ne bileyim, asker yerleştirebilir, daha fazla füze gönderir vesaire. Karadeniz'deki ağırlığını artırır. Amerika bunu zaten yapıyor uzun süredir hani. Dolayısıyla da hani NATO zaten e, daha önce Putin bunu gördü. Yani Gürcistan işgali sırasında Ağustos iki bin sekizde, iki bin on dört Kırım'ın e, işgali ve sonra ilhakında bunları gördü Putin. Yani Batı, yani bu Gürcistan için, Ukrayna için savaşmıyor. Yani şu an NATO'yu ikna edemezsiniz. Yani NATO ülkelerini gidip Ukrayna'da hadi savaşın ya da işte hava, bir hava operasyonu. Yani NATO, şöyle söyleyeyim, Amerika'da, NATO'da, Avrupalı müttefikleri de Rusya ile savaş istemiyorlar. Bunu savaşsız halledelim diyorlar. Ee, işte onun için de yaptırım yolları. Putin bunu bildiği için biraz da rahat hareket ediyor.
Evet. Peki burada NATO Ukrayna'yı kendisine dahil edebilir mi? Hani bu iki bölgeyi dışarıda tutup Amerika ve İngiltere'nin baskısı çerçevesinde NATO'ya dahil etme gibi bir planı olabilir mi? NATO'ya tabii dahil olmak için bölgesel anlamda bir karışıklığın olmaması aslında var ama İngiltere ve Amerika'nın baskısı bunu açabilir mi sizce?
Alamadım.
NATO diyorum Ukrayna'yı kendisine dahil edebilir mi? NATO üyesi yapabilir mi? Bildiğimiz gibi bu iki bölgeyi dışarıda tutarak.
Anladım. Ee, yok, şu an böyle bir şey söz konusu değil. Ee, düşük ihtimal. Yani çatışma olan bölgeyi, yani bir ülkede çatışma varsa onun NATO'ya üye almazlar zaten. Yani biz bunu daha önceki deneyimlerden de biliyoruz. Çatışma bittikten sonra olur. Ha şu olur, e, yani Amerika ile, ama genel olarak Putin'in zaten bütün e, iddiasını e, dan vazgeçmiş, ya vazgeçmesi anlamına gelir. Yani onun bütün derdi, hani biliyorsunuz Ukrayna NATO'ya girmesin. Yani küçük bir Donbas bölgesini alıp onun da zaten üçte birini alıp ondan sonra buyurun siz de NATO'ya hediye etmek istemez büyük bir olasılıkla Ukrayna'yı. Olursa sürpriz olur. Ee, çok zannetmiyorum. Ee, zaten iki bin on dört, iki bin on dörtte yani Kırım'ı alıp e, Donbas bölgesinde e, ayaklanma çıkardığında, yani milisler üzerinden onları örgütleyip kendi askerlerini de gönderip ama şeysiz, e, üniformasız askerlerini gönderip e, orada bir çatışma çıkardığında da amacı buydu. Yani e, bir ülkenin içinde çatışma varsa e, onu NATO'ya alamazlar. Çünkü NATO daha başında o çatışmanın tarafı olur ve NATO'nun yardım etmesi gerekir. Dolayısıyla Putin aslına bakarsanız e, Gürcistan ve Ukrayna e, harekatlarını, yani iki bin sekiz iki bin on dördü e, bunun için yaptı. NATO'ya girmesinler diye yaptı. Ve yani bana sorarsanız zaten NATO'ya üye olmayacaklardı. Yani şimdi Ukrayna bin dokuz yüz doksan ikide bağımsız oldu. Kaç yıl olmuş? otuz sene olmuş. Değil mi? Hani az bir süre değil. İşte bütün Doğu Blok ülkeleri, yani NATO'ya girmek isteyenler girdiler. Yani Ukrayna'yı aslında anlaşmışlardı. Yani Ukrayna NATO'ya üye olmayacaktı ve olmadı da. Ama Putin hani bunu bir ihtimal olarak gördü. Galiba alırlarsa diye hani biraz baskı uyguladı Ukrayna sınırına asker yığarak.
Evet. Burada şuradan da Türkiye'de bir e, parantez açmak istiyorum. Türkiye'de NATO üyesi ve e, Ukrayna şey Rusya'nın bu açık e, girişimini olumlu karşılamadı. Kabul edilemez dedi. NATO üyesi olduğundan kaynaklı biraz bu tarafa bağlı. Diğer taraftan da Rusya ile ticari ilişkileri var. E, gaz krizi var. Türkiye'yi bu e, kriz nasıl etkiler?
Ee, şöyle söyleyeyim, çok tabii ki çatışmaya döndükçe işini zorlaştırıyor Erdoğan yönetiminin. Yani Erdoğan yönetimi krizden çok rahatsız değildi başta. Çünkü oradan kendisine bir pay çıkar diye düşünüyordu. Bakın işte stratejik önemimiz ne kadar değerli konumumuz. Hani biz NATO üyesiyiz ama hem Rusya ile hem Ukrayna ile aramız iyi. Dolayısıyla arabuluculuk oynamak istedi biliyorsunuz Erdoğan. Hala bunun peşinde ama hani biliyorsunuz hani iki tarafın da bunu talep etmesi lazım. Şu an böyle bir talep yok. Hani zaten kriz aslına bakarsanız Rusya ile Ukrayna arasında değil, Rusya ile Amerika arasında kriz. Yani küresel bir kriz bu. Yani bölgesel bir bölge üzerinden yürütülmüş, yürütülen bir küresel kriz. Yani Donbas üzerinden test ediyorlar birbirlerini. Türkiye'ye burada çok fazla bir şey düşmüyor doğrusunu isterseniz. Yani halletmek isterlerse yani iki ülke bir araya gelip hallediyorlar. Ee, konuşma, istedikleri zaman konuşabilirler. Zaten böyle bir ihtimal vardı ama Amerika şimdi geri çekildi diplomatik olarak biliyorsunuz. Yani sen Ukrayna'ya asker soktuğun anda diplomasiyle işi bitirdin dedi. Yani diplomasinin yolunu kapattın dedi o yolu. Dolayısıyla biz seninle artık görüşmüyoruz dedi. Yani Ukrayna ile Rusya'yı, e, Putin'le Zelenski'yi hani çağırırsınız İstanbul'a, gelirler, burada bir barış görüşmesi olur. Ben düşük ihtimal Rusya buna yanaşmıyor. Çünkü Türkiye taraf ve e, özellikle Dışişleri Bakanlığı'nın yayınladığı bir bildiri var. Dün yayınladılar. Kınıyoruz diye. Yani sözde bu şey özellikleri tanıdı Rusya. Rusya'nın bunu tanımasını, bu iki bölgeyi tanımasını, özelliğini tanımasını daha önce tanımamıştı. Abhazya ve e, Osetya'yı tanıdı mesela Rusya. Bunları tanımamıştı ama tanımasını kınıyoruz dedi. Ya bana sorarsanız hani bundan sonra bir arabuluculuk ihtimali kalmadı.
Buradan da biraz halklar açısından değerlendirmek istiyorum hocam. Yani iki yayılmacı güç var. İki yayılmacı gücün e, yayılma politikaları biraz da halkları ezer noktada. Burayı da biraz açabilirsek hocam.
Öyle yani Türkiye'de şöyle bir algı var. Yani Amerikan emperyalizmi karşısında duruyorsa Rusya e, iyidir gibi. Yani bu doğru değil. Hani Rusya kapitalist bir ülke bir defa, onu söyleyeyim. Yani Rusya sosyalist değil. Zaten bence Putin'in son e, şeyi e, uzun açıklaması da aslına bakarsanız sola, sosyalizme ve Sovyet deneyimine nasıl baktığını da gösterdi. Yani Putin bir Rus milliyetçisi. K G B ama fark etmiyor yani. Eski K G B üyelerinin çoğu biliyorsunuz iş adamı olup devlet şeylerini, hani kamu mallarını ellerine geçirdiler. Batılı şirketlerle beraber, hani uluslararası çok uluslu şirketlerle beraber onların üstüne kondular. Hani oligarkların önemli bir kısmı mesela eski K G B görevlilerinden oluşuyor. Çünkü ellerindeki istihbarat bilgisi, güç kullanma kabiliyeti, yani daha fütursuz ve rahatlar, rahatlar bu konuda. Dolayısıyla da hani Rusya'ya böyle Amerikan emperyalizmine direnen, soldan direnen bir ülke muamelesi yapmaya gerek yok. Hani ben mesela inceledim, e, naçizane mesela gelir dağılımı çok bozuk. <laughs> Yani eski Doğu Bloku ülkesi, Çek, Çek, Çek Cumhuriyeti'nden, Slovakya'dan, Baltıklardan çok daha kötü. Yani korkunç zengin oligarklar var biliyorsun, işte Abramovich gidip Chelsea'yi satın alıp alıyorlar. Ee, şey şey oligarklar, Putin'e yakın oligarkların, yani bunu yazacağım, hani Londra'ya Londongrad diyorlar. Hani e, mahalle alıyorlar, malikane alıyorlar. Hani o Rus halkının parası bu. E, yani şeyi halkı soyup götürüp Londra'da, bizde de var bu biliyorsun işte hani müteahhitler. E, orada da işte enerji lobisi ve e, Batı'yla da iç içeler aslında. Batılı şirketlerle de iç içeler. Yani Batı kapitalizminin bir parçası aslında bakarsanız Rusya. O bakımdan hani bu bu stratejik çekişme, hani Donbas'ı aldın, Kırım'ı verdin, hani şurada yok Ukrayna'yı, Gürcistan'ın bir parçası Osetya falan, öyle değil yani. Ben size söyleyeyim, bütün enerji şirketlerinin yatırımı var Rusya'da. Rusya'nın en büyük, Rusya en çok yatırım yapan ülkeler batılı ülkeler bir defa. Onu söyleyeyim. Onun için de yaptırımlar çok sert değil. Herkes şaşırıyor. Niye şaşırıyorsunuz ki? Yani zaten hani iç içeler. Ee, ama bir yerden de bir tepki vermek zorunda. O yüzden de ne bunun iktisadi boyutu ne de e, stratejik boyutunun yani ne Rus halkına faydası var ne e, Ukrayna halkına, Ukrayna'da yaşayan halklara faydası var. Bu bir e, şeyin iki e, hani oligarşik sistemin birbiriyle kapışması. Yani Birinci Dünya Savaşı'nı düşünün. Hani e, İngiliz emperyalizmi karşısında duran Alman e, ya ne kadar e, şeyse, hani anti-emperyalistse aslına bakarsanız hani Amerikan hegemonyası karşısında duran Rusya'da o kadar e, anti-emperyalist olabilir ancak. E, şöyle söyleyeyim. Ukrayna'yı verse bitti iş, biliyor musunuz? Yani <laughs> anlaşacak. <laughs> Ortada anti-emperyalizm falan kalmayacak. Yani Gürcistan Ukrayna'yı tamamen al dese Amerika, hani bu, bu, bu çünkü ilkesel bir şeydir, ideolojik bir duruştur. Rusya öyle değil. Rusya pragmatik, realist. Hani ver, hani Erdoğan'ın şeyi vardı ya, ver ver papazı al papazı gibi. Hani Rusya'da şey diyor, hani Ukrayna'yı bana ver, halled, halledelim diyor. Anlaşırlar yani Amerika ile Biden'la. O yüzden burada bir anti-emperyalizm yok. Ee, bu burada bir hani yanıl, ideolojik bir yanılsamaya doğru gitmeyelim. Amerikan emperyalizmine karşı çıkan herkes, e, her aktör e, muteber olmayabilir. E, Amerika ile de anlaşırlar gerekirse. El altına. Hatta şöyle söyleyeyim, birçok bölgesel konuda Amerika ile Rusya anlaşıyorlar. E, perde gerisinden anlaşıyorlar. Düzeni yürütüyorlar. Yani Putin orada yani kapitalizmi sürdürüyor. E, yani gayet yatırım iklimini görece ayakta tutuyor. İngiltere'nin rolü çok önemli. Finansı İngiltere'ye kaydırıyor. O kadar büyük rakamlardan söz edilir ki yani Rusya'dan dışarı çıkarılmış olan, hani batı batılı bankalarda o paralar. Yani Çin'e Çin'e götürmüyor. Yani Rus Avrasyacıları bütün finansal işlerini Batı ile yapıyorlar. Öyle söyleyeyim.
Evet, dediğiniz gibi kamera önünde birbirleriyle kapışır durumdayken ama perde arkasında anlaşılan <laughs> bir noktaya gelebiliyorlar çok rahatlar.
Anlaşırlar tabii ki. Finansal olarak gayet iyi anlaşıyorlar aslında bakarsanız. Yani ben, ben hani merak ettim, biraz daha detaylı inceliyorum falan. İnanılmaz bir enerji konusunda inanılmaz bir işbirliği var. Mesela Rosneft diye Rusya'nın en büyük petrol şirketi var. Neft biliyorsunuz hani petrol demektir. Az, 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 Azerbaycan Türkçesinde de çok kullanılır. Hani petrol yerine neft kullanılır. Ee, yani şey ortakları batılı. Yani <laughs> Alman şey Shell, B P, e, Total falan hani bak şöyle biraz içine girdiğiniz mi hemen anlıyorsunuz şeyi. Yani tablo ortada aslına bakarsanız.
Evet, dediğiniz gibi tablo aslında ortada. Ona iyi yerden bakmak olayı biraz özetle.
Evet, baktığınız yerin. Evet.
Hocam son olarak da sizi de çok fazla e, tutmamak açısından söylüyorum. Hani bundan sonraki süreci nasıl ilerleyecek? Sizin gözleminiz nasıl?
Yani Putin hani bir taraftan tabii bunun bir iktisadi boyutu var ve orada iç içeler. Hani bir taraftan da Putin e, parça parça e, Ukrayna'yı yani salam taktiğiyle parça parça koparmaya çalışıyor. <laughs> Yani böyle de bir boyutu var. Hani enteresan bir şey bu. E, bana sorarsanız hani o iki bölgeyi e, punduna getirip böyle uygun bir ortam bulup e, ilhak edecek. Acelesi yok. Şimdi Amerika'nın tavrını gördü. Yani e, yaptırımların derecesini gördüler. E, bakacaklar duruma göre. E, ya şöyle söyleyeyim, hani bunu bu iddialı bir şey olur, onun için söyleyemiyorum ama anlaşmış bile olabilirler yani. Sen Çin'e yanaşma, bize şu iki bölgeyi, sana bu iki bölgeyi verelim dedi. Yani bu mesela Putin bu tür pazarlıkları yapar. Erdoğan gibi. Yani Erdoğan'a da işte her türlü pazarlığı, iktidarda kalmak için her türlü pazarlığı. İsrail'le de anlaşır, Mısır'la da, Sisi'yle de anlaşır, Biden'la da anlaşır falan, Trump'la da. Trump varken Trumpçı olur, Biden varken Biden'cı olur biliyorsunuz. Sonuçta hani e, maksat iktidarda kalmak olsun.
Evet, dediğiniz gibi iktidarda kalmak ve çıkarlar neyi gösteriyorsa biraz oraya kanalize hemen olabiliyorlar çok rahatlıkla.
Evet. Dikkat ederseniz burada halklara düşen hiçbir şey yok. on dört bin Ukraynalı öldü. Neymiş? Ukrayna NATO'ya üye olabilirmiş. Ukrayna NATO'ya üye olsa ne olacak? Olmaz. Yani kapitalist sistem olduktan sonra hani bunun içine NATO da girse girmese de fark etmiyor. Yani gelir dağılımı bozuk, işsizlik, şey, para, yani ulusal gelir şeyin iktidarın tepesinde paylaşılıyor. Ukrayna'da da böyle. Rusya'da da böyle. Bizim bütün dikkatimizi ay Donbas gitti mi, Luhansk geldi mi, Kırım bir şey oldu mu buraya, buraya çekiyorlar yani aslına bakarsanız. Yani çatışma, gerilim. Yani bütün dikkati sanki dünyanın en önemli problemi bu. Yani yüz, yüz, yüz kırk beş milyon insan yaşıyor. Bir avuç eski oligark, eski şeyi yani bürokrat, oligark, hızlı şeyi iktidara yakın olmanın avantajlarını kullanmış insanlar. Putin rejimini de siyasetten destekliyorlar. Putin de onlara koruma sağlıyor. İktisaden ülkeyi soyuyorlar. Paraları da götürüp Batı bankalarına koyuyorlar. Hikaye bu. Sonra bize önümüze bir Donbas atıyorlar. Hadi indir kaldır Donbas'la uğraşıyoruz. Bu, bu iki yani olan iki halkı oluyor. Yani iki yüz milyon insan var burada. Yani Rusya ve Ukrayna'da. Efendim Ukrayna geçmişte efendim Osmanlı'ya karşı Ruslar korumuş da bilmem ne de anlat dur hikayeyi.
Evet hocam, evet dediğiniz gibi iki bin on dörtten bu yana on dört milyon, on dört bine yakın insan öldü.
Durum böyle.
Asıl görülmesi gereken halkların nasıl ezildiğini ve katledildiğini görmek yerine bunu tartıştırmak, burayı yönlenmesi yerine biraz daha e, suni bir şekilde başka yere yönlendiriyorlar insanları.
Öyle oldu maalesef. Yani burada mesela şirket karları çok yüksek. Yani ben bir baktım B P o kadar büyük kar etmiş ki Rusya'da falan. Hani <laughs> iki buçuk, iki buçuk milyar dolar kar etmiş mesela geçen yıl B P. Kimse ondan söz etmiyor yani.
Evet hocam, çok e, dediğiniz noktalar arasında buralar ama oralara yönelmek ve baktığımız yeri doğru yerden tespit etmek. Sorun bence buradan belki daha rahat görünebilir. Hocam değerlendirmeniz için çok teşekkür ederim. E, söylemek istediğiniz son bir şeyler varsa onları da alayım.
Teşekkür ederim. Yani şöyle söyleyeyim, biz e, ikisine de direnmeliyiz. Yani savaşa direnmeliyiz. Yani NATO genişlemesin, Putin oradan çekilsin. Yani bu bu bu, bu siyasetin kimseye faydası yok. Yani NATO daha büyürse şey daha çok ülkeye aldığında dünya daha güvenli olmuyor. Bunu anladık.
E, ama karşılığı da şu değil. Vay NATO genişliyor, ben de Ukrayna'yı işgal etmem lazım. Hani o da şey, <laughs> yani bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. NATO genişliyorsa genişleme dersin, onun pazarlığını yaparsın. Hani böyle bir dünya yok. Hani NATO gen... yani iki tane argümanı var Putin'in. İkisi de çok e, sakıncalı. Bir, Ukrayna diye bir devlet yok, Ukraynalı diye bir millet yok. Olur sana soralım. Yani dünyada kim devlet, kim millet? Hani bu, bunu buradan çıkamayız biz. O zaman biz Türkiye'de niye kızıyoruz yani? Hani o zaman Musul, Musul, Musul diye bir yer mi var? Kuveyt diye bir ülke mi vardı? Hani o zaman yapaysa, yani yapay olmayan sınır mı var? Sınırı insanlar yapar. Yani doğada sınır yoktur. İkincisi de NATO genişliyor. E ne yapalım? E, işgal etmemiz lazım. Şimdi bu da bu da geçerli bir mantık değil. Yani savaş için her şeyi, eğer bir şeyi kafaya korsanız her şeyi gerekçe olarak e, kullanabilirsiniz. Evet, NATO yayılmamalı, genişlememeli ama bunu önlemenin yolu şeyden geçmiyor. Dediğim gibi otuz yıl boyunca Batı NATO'ya üye yapmadı Ukrayna'yı. Demek ki burada bir şey var. Yoksa hani iki binlerin başında da yapılabilirdi diğerleriyle yani. Romanya gibi, işte şey Macaristan gibi, Bulgaristan gibi. Demek ki acele etmediler. Bunu da görmek lazım.
Evet hocam, değerlendirmeniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Her zaman.
Teşekkür ederiz. Bu akşam Rusya ve Ukrayna krizini Profesör Doktor İlhan Uzgel'le değerlendirdik. Ee, olması gerekenleri ve görülmesi gereken yönlerini bize gösterdi. Değerli bilgileri için kendisine teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.